Altıya bir.
Üçe bir. On altıya bir.
Evet, hazırız.
Biz hiç hazır değiliz.
<laughs> Klaket kalmadı bize kadar var böyle.
Eminim elinden geleni yapıyor. En çok o seviyor, en çok o korumak istiyor biliyorum. Aa, kuşlar mı gitti?
Gelsene. Sen değil.
Abi kurtarmıyor, ne kurtarmıyor? Bundan sonra senin adın Böcek. Ahan da bu. Ahan da bu. Hocam çok gerildim pardon ya.
Abi, abi ya dedenin bastonu mu zannediyorsun? Silahını alsam. Bana bak lan. Bak.
İki, bir,
Oğlum yapma lan. Düştün mü bayağı? Düştü bayağı tabii.
Arkadaki kalktı. Geçirdi. Zınk soktu.
Diyarbakır güzel dağlar, hanım eyliyorken, sonra buz gibi çağlar, gelen eyliyorken, Ali Paşa mahallesinde hanım eyliyorken, oynar bütün güzel kızlar, gelen lorke, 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 lorke.
Dört sene oldu ya. Dört, dört.
Aytaç'la ilişkimiz dört sene oldu. Zaman aşımlarıyla beraber on iki sene.
Nikahtan çıkanlar önce oraya bakar, birisi börek sever, ölüsü mezar kokar.
Abi, <laughs> abi özür dilerim.
Gelsin, oturalım bir konuşalım ortak. Gel, gel. Gelsin, gelsin, oturalım bir konuşalım. Gel, gel, gel. Neydi lan ya?
Mücahit Bey, Cumali Bey.
Hata yok be. Sıfır hata. Neredesin lan sen? Bir saat arıyorum seni.
Şöyle şurada kesme de şöyle geçirirsen yani daha büyük. Yani.
Sizi sayılın.
Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.